yedi Eylül Pazartesi. Skype çalışması. Temizlik yaptım. Çok temizlik yaptım bugün. Yerleri sildim. Önce süpürdüm, sonra sildim. Toz aldım. Tozunu aldım. Zamanın. Zamanın tozunu aldım bugün. Kitaplarla epey vakit geçirdim. Eski kitaplar. Epey eski kitaplar. Okunmayan kitaplar vardı. Tek tek okudum. Gönlünü aldım kitapların bugün. Tozunu aldım. Sonra, sonra resimler vardı. Eski resimler. Siyah beyaz resimler. Baktım. Onlara baktım. Zamana baktım. Tuz buz olmuş değiller hiçbirileri. Tuz buz olmuş değiller. Hiçbirileri. Çok sevindim. Ne güzel dedim. Kervanlar, kervanlar boyunca seyrettim alemi. Alemin içinde yedi gün, yedi gece seferdeydim. Ve deve kalktı, ben de kalktım. O gitti, ben de peşi sıra. Geceyi seyrettim, sessiz geceyi. Yıldızları seyrettim. Şarkılar söylüyordu yıldızlar. Her biri başka bir şarkı söylüyordu. Ben aralarından geçtim. Samanyolu dedikleri o yoğun ışıktan geçtim. Seçtim. Birini seçtim. Onunla dans ettim. Dans sürdükçe sürüyordu. Gülümsedim. Ve gece güne çaldı. Gece güne çaldı. Maya çaldı. Gece güne. Gün tuttu. Maya tuttu. O gün anladım ki bugün ve ben bugüne uyandım. Bugüne uyandım. Çok çok iş yaptım bugün. Pek çalıştım, pek çalıştım. Yorulmadım bugün. Hiç yorulmadım. Kanat açtım. Yeryüzünde ve gökyüzünde, yıldız perdelerinin aralandığı şehirlerde kim var, kim yok baktım.
Pencereden baktım. Kapıyı açtım, baktım. Kim gelmiş, kim gelememiş, kim söz vermiş, sözünü tutmuş, kim söz vermiş, tutamamış sözünü, mahcup arayıp duruyormuş. Hepsine baktım. Sonra kıyafet, uzun uzun kıyafetleri olanlara baktım. Sonra üstünde başında bir şey olmayanlara baktım. Çarıklarını giyip gelenlere baktım. Çarıklarını çıkarıp girenlere baktım. Baktım da baktım. Seyrettim, yeryüzünü seyrettim. Domuzlara baktım, böceklere baktım, çiçeklere baktım. Görünürlere ve görünür olmayanlara baktım. Epey baktım bugün. Sana baktım, bana baktım, bize baktım. Kedime baktım, besledim doğayı. O doğa ışığında kalbimin ışığını. Hani bugün temizlik yaptım dedim ya, temizlediğim bir tek şey vardı. Kalbim. Kalbimi nasıl temizlerim? Bugün daha bir sevdim. İçinde olduğum hayatı, birlikte olduğum insanları, yolumdan geçenleri, yol olup önümde bitenleri, yer olup beni içinde barındıranları seyrettim. Sonra yuva olanları, sonra seyirlik olanları, ömürlük olanları, hatta ötesinde bir yerlerde gülümsemekte olanları. Gökyüzünü seyrettim. Orada düşler parıldamaktaydı. O düşleri kuranları seyrettim. Onların kalpleri ışımaktaydı. Sonra başlarının üzerinde ne var diye baktım. Başlarının üzerinde, başlarının üzerinde yoğun bir ışık vardı. Tanıdık bir ışık.
Tanıdığım o ışığı selamladım ve yürümeye devam ettim. Sağıma baktım, soluma baktım. Geriye dönüp bakmadım. Önüme baktım. Doğan güne baktım. Gülümsüyordu doğan gün. Ben de gülümsedim. Sonra, sonra selamlaştık. Sonra gün geceyi kovaladı. Gece güne aşıktı. Gün naz etse de eninde sonunda kendini ona bırakırdı. Bıraktı. Işıklar sönmedi. Hatta gece olup karanlık çöktüğünde ışıklar daha da parladı. Orada değiller miydi? Hep oradaydılar. Ama onları henüz görmüyorduk. Sonra gece çöktü. Sonra onlar göründü. Sonra güneş varlığını hissettirdi. Ay'a baktığımızda görüyorduk onu, onun ışığını. Güneş öyle bir şeydi ki ışığı olmayana bile ışık olabilir. Onu bile ışıklı bir hale getirebilirdi. Güneş kalpti. Kalp öyle bir şeydi ki ışığı olmayanı bile ışıklı bir hale getirebilirdi. Kalbi, kalbi temizlemek mümkün değildi. İnsan sadece ona daha bir izin verebilirdi. İşte bunun adı temizlikti. O zaman temizlenirdi. İzin verirdik ona. O da varlığını bize daha çok, daha yoğun bir ışıkla hissettirirdi. Bugün temizlik yaptım. Yani ben bugün kalbime hadi dedim. Gün senin, güneş senin, ben senin, benlik senin. Ve sen o nehrin suları olup aktıkça kendine gülümseyebilirsin. Gülümsedim. Aynaya baktım bugün. Karanlık, çok karanlıktı. Sonra bir daha baktım, aydınlıktı. Bir daha baktım, karanlıktı. Hangi ayna doğru söylüyor, hangisi yalancı bilemedim. Sonra fark ettim ki aynı aynaya baktım. Ve sonra bir baktım, ne karanlık ne aydınlıktım. İnsandım. Işığı yakan da bendim. Işıksız kalan da bendim. Işığı yaktım ve döküldü dudaklarımdan kelimeler. Sonra işte buradayım. İşte bu. Şimdilik.